Salam dostlar, bu gün sizə Minecraft-da jacuzzi yapımını göstərəcəm. İlk öncə bizə lazım olan əşyalar. Kuvars bloğu, neter daşı, çaqmaq, siyah varlayacam. Başqa can da götürə biləsən. Mən belə siyah edirəm. Bu su qovası, halı və flama lazımdır. Və gördüyünüz kimi bu mənim yol kanım, bu da şaxta mənim. Və burda Belə Başım bura olmadı basketə dedik. Harda dedik? Bura axı da. Burda. Ah, buranı da sindimişəm. Bir yaxşı yer yoxdur burada üç yer kazırak. Böyle. böyle. Bak. Bu katman karşısını girip bura nete taşı koyak. Garanti koyup ve bunu kıraların kuvvet ederek kuvvet ederek brand ederek ve bu defa kaldı ve bu kırağları da kuvaş koyar ve sonra bura çakmak taşıyla vururuz ve bu birinci katı ikinci kata kuvaş koyar Dünce aşağı aşağı koyabilmezsiniz koyusuzu görünce alır sönür bura koyar ve bunun içine su tökürük su tökdüğünden sonra siyah boyalı camla belanti gedirik belanti gedirik ve bir sıra daha gedirik 2 watt olsun burandaydı. Ve bir seher idi. Seher ettiydi. Sonra gelin. Burada boğaz hamak yazar. Buradan kuvas basamağını götürür. İsterseniz üç edey. Üçü, üçü balaca görsen

Buradan tam ortadan kapı yeri koyduk. Ve bura halı koyak. Ve bura. Bura halı koyak. Ya yani gördüğünüz işte suçum oldu. Buradan böyle oturup timip. Belanti. Oh. Belanti edip buradan çıkıp böyle ayaklarınızı silebilirsiniz. Aa götüm yandı. Götüm yandı. Aa. Ha, yan burada yanmış neyse bunu götürüyorum burada flama koyabilirsiniz özgünüm bir dakika ona koydum onu neyse kalsın burada Belantı çıkıp elinizi silebilirsiniz buraya böyle neyse buraya halı koyalım yansakta kalsın böyle neyse Belantı bir Jacuzzi oldu. Neyse dostlar bir videonun daha sonra geldi. İyi. video hoşunuza geldiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağ olun, salamat